Ben evlilik yıl dönümlerinde sadece kadına hediye alınmasından yana değilim. Hatta sadece özel günlerde hediye alınmasından yana da değilim. Mesela bugünlerde beraber kutlanılarak, hediyeleşerek, güzel günleri yad ederek geçirilmesi taraftarıyım. Öyle abartılı kutlamalara da gerek yok bence. Mesela bugün benim evlilik yıl dönümüm. Biz eşimle evet dediğimiz ilk gün nasıl pastamızı kestiysek her yıl pastamızı yaparız. Eşimle beraber keseriz. Eşimle beraber o güzel günlerden bahsederek afiyetle de yeriz. Bence böyle özel günlerin çok abartıldığını düşünüyorum artık. Bu kadar abartılması yana değilim. Siz neler düşünüyorsunuz? Bir insan hediye almak isterse sadece o gün özel bir gün olduğu için hediye almasına gerek yok bence. İçinden geldiği her an hediye alabilir. İçinden geldiği her an özel bir akşam yemeğine çıkabilir. Bence böyle. Siz ne düşünüyorsunuz?